Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Koç ve yükselen koçlar için Aralık ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube ve TikTok sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İki kısa yolunuz var. Bu yolculuklar sizin için bir anlamda aslında kafanızdaki soruların cevabını da bulduracak. Soru işareti olan konularda cevapları bulmuş olacaksınız ve bir de kısmetleriyle birlikte gelecekler. Yani bu benim olacak ya da işte burada bunu yaparsam bu kazancım artacak mı diye sorduğunuz konularla ilgili evet artacak olarak gözüküyor. Göz aydınlığınız var. Büyük bir balık kısmetle birlikte elinize gelişecek olan kısmetin sizin yararınıza olacak ama insanların da gözüne batacak olarak gözüküyor. Maddi anlamda bir sıkıntılı dönemden 2 hafta içerisinde, yani bu ayın sonuna kadar zaten artık belli bir düzene oturtturacağınız ve bundan sonraki süreç için daha rahat edeceğinizi gösteriyor. Küçük hediyeleriniz var. Tabii yılbaşı diyeceksiniz ama onun dışında hiç beklemediğiniz kişilerden gelecek olan 4 parça hediye sizi şaşırtacak. İnsanların size olan sevgisini aslında bir nevi görmek sizin duygularınızda rahatlama yapacak olarak gözüküyor. 17 ve 21'i tarihinde özellikle bir anahtar işiniz var. Bu anahtar işinizin bir süredir beri ertelediğiniz bir şeyle ilgili ferahlığa çıkmanızı da sağlayacak olarak gözüküyor. Bir mucizenin gerçekleşmesi var. Yani öyle bir şey ki bir anda gelişiyle hayatınızda bir değişim rüzgarını zaten başlatmıştınız. Şimdi de tamamlanma evresine geçiyorsunuz ve bu konuda asa güç kuvvet verilecek. Yani bazen rüyalarınızda çok derinleşeceksiniz. Bazen gerçek hayatta yapmanız gereken işler konusunda çok büyük değişimlere hani beklerdim ama şimdi mi geleceğini düşünmezdim dediğiniz konuların öne alınmasından bahsediyor. Nazar konusu gündeminizde ağır bir nazar geçireceksiniz. İnsanların size bakışlarının veya işte işlerinizin ertelenmesinin sebebi bu olmuş olacak. Ejderha gibi geçmişten gelip de korkularınızın bir anda ortalığı ele geçirmeye çalışması ve sizin hayatınızdaki tam o nokta zaafınız olan korkularınızın ön plana çıkması durumu var. Tabii bu konuda içinizde fırtınalar kopmuş olsa da dışarıya ben böyle bir şeyi kabul etmiyorum diyeceksiniz ama İçinizde de evinizdeki insanlardan iki kişiye arkanızı dönmek durumunda kalacaksınız. Bu kan bağınızdan olan kişiler de olabilir ya da aynı ortamda çalıştığınız kişiler olabilir. Arkadaş veya sizin için değerli olan insanlardan bahsediyor. Ve şöyle bir durum da var. Ayak bileğiyle ilgili bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Mesela o dönemde insanların diğer yüzünü, ya sen de çok geziyordun, işte çok koşturuyordun, onun için durdurak verdiler meselesine getirilen şakayla karışık cümleler sizin kalbinizi yaralayacak olarak gözüküyor. Evinizin, hanenizin içerisinde bir ferahlama yaşayacaksınız ama aynı zamanda dışarıya karşı da gardlarınızı daha hani ördüğünüz duvarları daha yükseltmiş olacaksınız. İnsanlara olan özellikle bu dolunay evresini ve bu süreci geçirdikten sonra hayatınızda başka bir yerin olması gerektiğini, daha farklı insanların olması gerektiğini, daha kültürlü insanların olması gerektiğini, sizi ileriye taşıyacak ya da hani Koç burcu biraz iddia ile çalışır mesela. O yüzden de onlarla kendi içinizde hırslanacağınız, yarışacağınız bir duruma geleceğiniz insanlarla çevreleyeceksiniz etrafınızı. Evet, biraz sosyalleşme ama bu sosyalleşmeyi normal statü değil, onun bir üstüne taşıyarak yapacaksınız. Beyninizden geçen bir düşünceyi bir türlü hayata sokamadım dediğiniz bir şeyin gerçekleştirme şansınız olacak. Ama bu konuda şu da var. Hani yanınızdaki yer alan kişi değil. Sadece siz burada gerçekleştirmiş olacaksınız. Ve bu diğer yanınızda yer alan, hani bu süreçte yanınızda olup da sizinle birlikte bunu paylaşmaya çalışan kişi ne yazık ki kendi kıskançlığına yenilip burada pes edecek diye düşünebilirsiniz. Aile, akrabalarla ilgili konuşmalar, dedikodular gündeminizde olacak ama bugüne kadar hani es geçiyordum dediğiniz ne varsa bunların konuşmaya dökülmesi. Belki de içinizde biriktirdiğiniz cümleleri tam olarak ortaya koymanız anlamında gözüküyor. İki tane maddiyat değeri olan bir hediye ya da bir kısmetin gelmesi durumu var. Şimdi burada tam olarak hediye diyemeyeceğim birisine. Çünkü çabalayıp da elde ettiğiniz gözüküyor. Ve bu anlamda bu kısmet daha öncesinde elinizden çıkmış. Ama şimdi bu konuda tekrardan gelme şansı var ve siz bunu kullanacaksınız, alacaksınız o kısmeti.
Size hainlik yapan bir kız arkadaş, saçları uzun bir kadın. Şimdi gelip ayaklarınıza kapanacak ama burada ben affedeceğinizi göremedim. Ha, affetmek istediğinizde affedebilirsiniz. O konuda sıkıntı da gözükmüyor. Ama sizin içinizdeki o kırılan yaraları tamir etmesi konusunda zaman mı yoksa karşınızdaki kişiyle küçük oyunlar mı oynadığınız seçeneği de sizin elinizde olacak. Çünkü daha çok sanki içinizden plan geçiyor. Ona karşı bir ders verme, o yüzden kabul etmiş gibi görünme durumunuz daha ağır basacak gözüküyor. Uzun yoldan gelecek olan iki kişi misafiriniz var ve bu misafirler kendi aralarında soğukluk olan insanlar ve siz ilk defa oturup onlara, yani sizin kendi hayatınızdan beklentinizi anlatırken bir ders vermiş olacaksınız. İkili ilişkilerinde arasında buzdağı olan bu kişileri barıştırma ve birbirlerinin değerini anlama nezaketi yerleştireceksiniz diyeyim. Bakın 2, 3. yerde nazar söyleyeceğim. Farkındayım ama bu dönem nazar konusundan dolayı çıban şeklinde yaralarınız, özellikle göz rahatsızlıkları ve ayak tabanı ile ilgili rahatsızlıklarınız çok olabilir. Normalde Koç burcunun rahatsızlıkları baş bölgesinden olabilir ama onun farkındayım ama burada özellikle nazardan dolayı hani çıban şeklindeki yaralar sizi zorlayacak gözüküyor. Özellikle geçirmeyenler için kaba kulak bile geçirebilirsiniz, onu söyleyeyim. Dört parça halinde gelecek olan kısmetiniz var. Etrafınızdaki 2-3 kişiyle bir araya gelip bir iş yapmaya çalışıyorsunuz. Devlet kapısında beklenilen bir haber konusunda ayın 21'i gibi bir onay çıkacak. Tam olarak 21'i değil ama o civarlarda gözüken bir onay sizi ferahlığa çıkartacak. Ve bu ferahlıkla birlikte aslında insanlara karşı zafer kazanmış olacaksınız. Fincanı kapatırken, evet, fincan yine kurumuş. Şöyle bir durum var. Buradaki insanla bir anne ya da otorite, sizin üzerinizde otoritesi olan bir kişiyle ilgili karşılıklı bir konuşma var. Bugüne kadar onun bazı olaylarına hep seslenmeden, karşılık vermeden yaptınız ama şimdi içinizdeki duyguları anlamasını sağlayacaksınız. Bunu gerçekten kendinizi ifade etmek, bağırıp çağırmak değil de Belki bir hastalık, belki işte onun gözünde nasıl bir duygunuz olduğunu görmek de yüzleşmekten bahsediyor burası. Kuğu misali gelecek olan kısmetleriniz yüküyle gelecek ama nazara da getirecek. Yani sizin bu kısmetleri gerçekten kimseye bildirmemeniz gerekiyor. Ama dışarıdan değil, kendi akrabalarınızdan nazar alacaksınız, onu da söyleyeyim. Üç ayrı yerden gelecek olan kısmet, bir de uzak mesafeden gelecek olan sevinçli müjdeli haberiniz var. Etrafınızda sıkıntılı bir insan topluluğu var. Burada kendime yer edinemiyorum diyeceksiniz. Dörtlü bir vakit içerisinde de güç verilecek. Ayın 24'ü veya işte bugünlerde gelecek olan dörtlü vakitler sizin ferahlamanızı da sağlayacak gözüküyor. Kuş misali özgür olmak isterken aile size ayak bağı oldu dediğiniz geçmişe dair bir şeyin, hani ben orada aslında şunu yapacaktım ama seni kıramadım diyeceğiniz bir akraba konuşması sizin bir anlamda aslında onlara ne kadar değer verdiğinizin de ispatı olacak. Evet, koç ve yükselen koçlar için bu dönem kafasındaki soruların cevaplarından başlayalım. Beşli bir vakitte arkadan pişmanlıkla gelecek olan iki kişi var. Ama şu var, ben orada değilim artık, her şeyi geride bıraktım, sizi de geride bıraktım diyeceksiniz. İkincisi, kendi kısmetiniz kendi ayağınıza gelecek ve bu gelecek olan kısmet sizin önünüzdeki dönemi de rahat geçirmenizi sağlayacak. Üçüncüsü, nankörlük yapan ya da işte kendi hatalarıyla yüzleşen bir kadının, akraba olan bir kadının sizden gönülsüz de olsa bir özür dileme ya da işte diyorum ki aranızı düzeltme çabası var. Ama siz bunu kabul edip etmeme sizin hayatınızın kararı da olabilir. Aşk konusunda adalet diyorsunuz. İlk defa hani adaletle ilgili birisi olabilir veya işte hakkınız olan gerçek sevgi gelebilir. Bugüne kadar sabrettim, bununla ilgili sabrımın sonu iyiymiş diyeceğiniz bir şeyden bahsediyorum. Son 8 yıldan beri özellikle yaşadığınız sıkıntılardan ferahlığa çıkmanızı, geçmişte ya da 8'li bir vakitte ayrıldığınız bir kişiyle yeniden barışmanızı gösteriyor. Ve bu kısmetler, hani hiç kimseyi şartsız kabul etmeyeceksiniz ama kabul ettiğinizde de gerçekten güzel duygular yaşama ihtimaliniz çok yüksek gözüküyor. Ve şu da var, evli olanlar için ya da boşanma aşamasındaki olanlar için de bu dönem artık bu işin sonlanması, nokta koyulması gözükecek.
Sadece şu var, bu süreç en çok sizin sağlık konusunda etkilemiş. O yüzden de sağlığımı artık geri topluyorum. Senin benim hayatımda yerin yok diyeceğiniz insanları da sileceksiniz gözüküyor. Evet, koç ve yükselen koçlar için Aralık ayının son 15 günde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.